Şimdi Brezilya bölgesine geçtik. Buranın özel içkisini deniyoruz.
Caipirinha.
Caipirinha, evet. Gracias.
Legal, mano.
Yeah.
Saúde, saúde.
Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Evet, Amazon'da bilmem kaçıncı günüm. Herhalde beş altı gün oldu. üç günlük turdan sonra Leticia'ya geri döndüm. Şimdi bugün bu gördüğünüz arkadaşımla beraber <laughs> Sven.
Oh, Merhaba. What's up? What's up, world?
Sven is from Holland.
Well, from the Netherlands, almost slipped. The mud.
Aa.
Gotta watch out where you're walking over here, you know.
<laughs> Ya, ya, ya. Rodlar, yani rodlar yalnız. Yollar bu şekilde arkadaşlar. Sürekli dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü hayvan pisliğinden tutun, çukuruna, çamuruna her şey var. Neyse, bugün ne yapıyoruz? Motor kiralayacağız ve çevreyi gezeceğiz. Bazı yerlilerin yaşadığı köylere gitme niyetimiz var. Bakalım gidebilecek miyiz? Bakalım bizi neler bekliyor. Burada sürekli yağmur yağıyor. O yüzden saçana da dönebiliriz. Kısmet artık. Haydi gidiyoruz.
¿Por qué? Al alquiles. Eh, you only have one.
Just one. altmış bin pesoya yirmi dört saatlik kiralıyorlar. Daha kısa süreli vermiyorlar. altmış bin pesoya kiraladık. Tek motor kiraladık. Birlikte binelim dedik. Yani otuz bin peso, bu da yüz yirmi lira civarı diyebiliriz bir kişi. Motorumuz bu.
No lo, lle- lo llevamos sin problema, sí. Como la rosa para la señorita.
Okay, gracias. Ya, rosa para mí.
Antes de las
Burada kimse kask takmıyor aslında ama gördüğünüz gibi hemen güvenlik önlemimi aldım. Saçlarım bozulacak. Pembe bence şirin. En azından küçük bir kask. Pek bir şey korumuyor bunlar biliyorsunuz ama işte zaten çok yavaş gideceğiz.
¿Cómo vas? ¿Cómo vas? ¿Cómo vamos?
Özlemişim bunu, özlemişim. Yeah, maybe I should get off if you want.
You want? It's okay.
Bu kuyruk hiçbir şey değil. Akşam fena oluyor. Yola taşıyor kuyruk.
on üç bin peso. dört ile çarpıyoruz. elli iki lira. Burada böyle bir park var ki internette kesin gidin deniliyordu. O yüzden oraya bir uğradık. Şimdi ne var ne yok bir öğrenelim. Giriş ücretli midir nedir?
Hace veinte años, veintitrés años, empezó con la recuperación del lugar.
Sí.
Wow, gracias, muchas gracias.
Exacto. Beautiful, man. Beautiful, beautiful.
Thank you.
I love it, man.
Exacto.
And which tribe you said?
Yucuna.
Yucuna. Okay.
Yucuna.
Yürüyüşümüze başladık. Kısa tur aldık. yirmi bin peso, yani kişi başı seksen lira ödedik. Burası tuvaleti. <laughs> Şimdi giriyoruz. Neler var neler yok keşfediyoruz. Bu bölgede yirmi altı farklı komünite yaşıyormuş. on sekiz farklı dil konuşuluyormuş. Şimdi burada eskiden yerlilerin yaşadığı bir köye gideceğiz. Ama şu anda yaşayan kimse yokmuş orada. Bu, bu civarda pek çok yerlinin yaşadığı köy var. Ee, ama hepsi modernize olmuş durumda. Yani o resimlerde gördüğünüz o kıyafetlerle ya da o gelenekleri falan sürdüren, belli gelenekleri hala sürdürüyorlar ama çok fazla değişmiş durumda. Esas böyle Amazon yerlilerinin yaşadığı yerler var ki bunlar Amazon'un derinliklerinde. Bu demek oluyor ki gidip öyle göremiyorsun. Onlar tamamen izole yaşamak istiyor ve bu hakları verilmiş durumda. Ee, zaten zamanında bu tür yerlere gidip oradaki insanları hasta edip ölümüne sebep olan insanlar da var. Yani medeniyetten uzak yaşadıkları için vücutları kaldırmıyor. Ee, keşke gidip görebilsek. Evet, şimdi yerlilerin Maloka dedikleri e, evleri. Bunların içinde toplanıyorlar, yemekler yapıyorlar, bir takım seremoniler yapıyorlar hep birlikte. Girelim içine. <laughs> Alright.
Okay. What is this, man?
Yeah, just like this.
And this is for the ankles.
Ah, can we just steal it?
You know? Yeah.
<laughs> No, it's a necklace.
No, it's it's no.
No? Okay, so while you're dancing, I think, yeah. Uh, yeah, start again. <laughs> It was, it's like our belly dancers, you know?
Yeah.
Yeah. <laughs> Yeah, you look you look like an indigenous, really.
Yeah. Okay. I'm I'm gonna put it.
Totally the same. Bu da yine değişik bir müzik aletleri. Hmm.
Yeah, just uh
Thank you.
uh-huh. You're welcome. And this one is another one.
Coming. Diğerine bakalım. Hmm. Bunun içinde bir seremoniye katılmak için neler vermezdim. Gerçek yerlilerle, sonradan olmalarla değil. Yani bu seremonileri yapan gerçek şamanlarla. Belki kısmet olur bir gün.
They're still alive.
Really? Minik yarasalar var burada bakın. Uyuyorlar. Ya da biz buradayız diye saklanıyorlar. Muhteşem bir yapı. Şu içeri giren ışık. Burada ateş yandığında hayal edin dumanını falan. Yine bir jungle'a girdik. Ve kimse yok. Sesi dinleyin. Şu ağacın yapraklarına bakın. Dev.
Burada bütün Amazon'un hangi ülkelerde olduğunu görebiliyorsunuz. Şu alan komple Güney Amerika kıtası ve Amazonlar bu bölgede. Şu koyu gördüğünüz. Yani Venezuela'nın bir kısmında var. Ekvator'un bir kısmı. Peru, Kolombiya zaten biliyorsunuz içindeyim şu an. Brezilya, Guyana, Surinam, Guyana Francesa. dokuzdu galiba, dokuz ülkeydi, şimdi sayısını hatırlamıyorum. Göstermiş olayım size. Bu kadar büyük bir alan. <laughs> Too slow.
Yeah.
Okay, that was bad.
It's worse than mine.
<laughs> Yes. Arrow, yeah, it's too long. Take that. Look funny.
Uh-oh.
So you just jumped on it?
Yeah.
Yeah! <laughs> That's so fun. Ah, I love it. Okay, I'm gonna spend like an hour here.
Okay.
Yeah.
The one. Yeah. Well, all right, y'all.
Bu bölgede de hep ilaç, yani bitkiler şifa niyetiyle kullanılıyor, yetiştiriliyor. Örnekleri gösterilmiş.
Usa para cocinar o no?
No, es más que todo medicina, la parte espiritual.
Mm-hmm. You want to smell, people?
Hmm. ¿Qué es eso?
Como en cataplasma, para dolor en cabeza, dolor hueso,
Hmm.
It's like an onion.
Like headache? Is that what?
Doloroso?
dolores.
Yeah, against pain.
Hmm. Ağrı kesici gibi yani.
Acá termina la
And e, ¿qué es e, su nombre?
¿Cómo se llama?
Sacha Ajo.
Saç,
Sacha Ajo.
Sacha ajo. Okay.
sachaku.
Quiere decir, eh,
Ajo, ajo is garlic.
Ha, ako sarımsak demekmiş.
palabra Sacha,
From Turkey. I love it.
<laughs> Yeah.
Sacha quechua es, es monte.
I love it too. O kadar çeşitli bitki var ki. Yani çiçekler, yani şunların tiplerine bakın ya.
Nasıl bir bereket. Bereket fışkırıyor topraktan. Hola. Muy bien, ¿y tú?
Ya está hecho con alcohol.
Um, bu, burası da bildiğiniz eczane.
Eh, sí, con un alcohol que se llama cachaza.
Sim, brasileiro.
Eh, sí.
Conheço, conheço muito.
El chocolate.
Ah.
Chocolate.
Burada Amazon'un bu bölgenin yani haritasını koymuşlar. Bakın ben buradayım. Leticia. Tura gittiğim yer buradan böyle tekneyle Puerto Nariño'ydu. Bu bölgeyi gezdim, buraları. Karşıya yani Peru tarafına geçtim buralara. Sonra tekrar geri döndüm. Leticia'dan bu sefer bu tarafa yani Brezilya, Brezil tarafına geçtim. Küçük bir buraları gezindim. Şimdi yine Leticia'ya dönmüş durumdayım. Bakın burada kim var? Bir tarantula kardeşimiz. Her yerde karşınıza çıkabiliyorlar. Burada şimdi bir şeyler içmek için restorana geldik ve onun çatısı.
Now look at the bird.
Yeah, just next.
Oh, yeah.
Gün boyunca yağmadı. Motorumuzu park ettik, bir şeyler yedik ve deli gibi yağmaya başladı.